Bugün vajinismustan, ağrılı cinsel birleşme ya da disparoni dediğimiz tıbbi durumdan bahsetmek istiyorum. Bu bize sıklıkla çiftlerin cinsel birleşme bozukluğu nedeniyle yaptığı başvuruların en önde gelen sebeplerinden birisi. Üstelik kültürümüzde de oldukça yaygın. Hatta 4 ila 5 kadından birinde olabileceğine dair yayınlar da var. Tabii burada vajinismus dediğimiz zaman ağrılı cinsel birleşmenin en şiddetli halini, yani hiç birleşme olmamasını kastediyoruz. Bu 4 ila 5 kadında bir dediğim zaman da aslında sadece hiç birleşme olmayan kadınları değil, aynı zamanda hayatları boyunca ağrılı cinsel birleşmeyle, yani vajinismusun daha hafif halleriyle yaşayan kadınlardan bahsediyorum. Maalesef kültürümüzde yaygın diğer kültürlere göre. Bu belki de biraz baskıcı bir cinsel dille yetişmemizden kaynaklanan bir durum. Kendini kasıyor, kendini kasmasa olur gibi söylemlerle karşılaşabiliyoruz. Oysa ki şunu biliyoruz ki bu bir aslında bir fobik kasılma. Vajinismus tedavisi bir psikiyatrist tarafından ya da psikolog tarafından yapılabilir. Çünkü vajinismus ya da ağrılı cinsel birleşme dediğimiz şey aslında cinsel birleşmeye karşı duyulan fobik bir korkudur. Aslında bir fobi tedavisi yapıyoruz. Ve burada bir istem dışı korku nedeniyle, bilinç dışı korku nedeniyle oluşan bir kasılmadan bahsediyoruz. Tedavisinde ise bu soruna yol açan pelvis taban kaslarının hem istemli hem de istemsiz çalışması bilgisinden, biyolojik bilgisinden yola çıkarak kişinin istemli kasılmasını arttırıp istemsiz kasılmasını söndürmeye yönelik bir takım davranışçı yöntemlerde bulunuyoruz. Cinsel birleşme iki kişiyle oluyor. Tedavi de partnerin eşliğinde oluyor. Kişinin mahremi ve özeli kendisinde kalmak üzere bir takım ardışık fobi tedavisinde uyguladığımız davranışçı yöntemleri çift birlikte uygulayarak bu sorunun tamamen çözüme kavuşması olası. Çok da ilişkide soruna yol açmadan bu cinsel sorunun çözülmesi önemli. Çünkü cinsel sorun çözülmezse ilişki sorunu, ilişki sorunu çözülmezse maalesef doğru olmayan ebeveynlik, sağlıksız aile ile karşılaşabiliyoruz.
Maalesef bu mahrem ve özel alanda pek çok etik dışı uygulamayla da karşı karşıyayız. Bunlardan da biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü bunların insanlar üzerinde çok olumsuz etkilerini görüyoruz. Örneğin 3 seansta vajinismus tedavisi diye bir şey duyuyoruz. Anestezi altında cinsel birleşme, doktorun muayenehanesinde birleşme gibi bu hastalığın tedavisiyle hiç ilgisi olmayan ya da işte çeşitli maddelerin uygulanması, vajinanın uyuşturulması gibi uygulamalarla karşılaşabiliyoruz. Oysa ki bunların tamamı yanlış. Cinsel terapide asla ve asla kişilerin mahremine girilmiyor ve kişiler bu mahremlerini hekimleriyle de konuşmuyorlar. Sadece birbirleriyle paylaşıyorlar. Biz sadece onlara bir takım davranışçı ödevler verip onların özellerine saygı duyarak tedaviyi sürdürüyor. Bu işle ciddi bir şekilde ilgilenen derneklerin sayfalarından kişilerin bilgi almasının doğru olduğunu lütfen unutmayın. Ve lütfen hani tedaviden uzak durmasın çiftler. Çünkü gerçekten tedavisi çok basit bir hastalık.